Bel fıtığı ve bel ağrısı aynı şey değildir ve neden aynı şey değildir? Bel ağrısı, modern sağlık hizmetlerinde en sık görülen şikayetlerden biridir ve insanların %80'ini hayatlarının bir noktasında etkiler. Grip ve nezle kadar yaygındır desek yanlış olmaz. Ancak yaygın bir yanılgı devam etmektedir. Tüm bel ağrılarının bel fıtığından kaynaklandığı düşüncesidir bu. Aslında bunlar iki farklı klinik durumdur. Aradaki farkı anlamak, doğru tanı, etkili tedavi ve gereksiz korku veya tıbbi müdahalelerden kaçınmak için çok önemlidir. Omurga, omurlar arası disklerle, amortisör görevi gören jel benzeri yastıkçıklar, ayrılmış omurlardan oluşur. Fıtıklaşmış disk, içteki pulposus çekirdeğinin, jel gibi bir yapı, dıştaki annulus fibrosustaki, jeli saran lifçikler, bir yırtıktan dışarı çıkmasıyla oluşur. Bu durum, yakındaki bacağa giden sinirleri, spinal sinirleri, sıkıştırarak yayılan bacak ağrısı, siyatik, uyuşma veya güçsüzlük gibi semptomlara yol açabilir. Ancak, bel fıtığı, fıtıklaşmış diskleri olan birçok kişide hiçbir semptom görülmez. Burayı iyi anlamamız gerekir. MR çalışmaları, hiçbir şikayeti olmayan yetişkinlerin %30'una kadarının disk hernisi olduğunu göstermektedir. Bel ağrısı bir şikayettir, yani tıp dilinde semptomdur, bir tanı asla değildir. Kas gerginliği, bağ yaralanması, kötü duruş, dejeneratif eklem hastalığı, sakroilyak disfonksiyon ve hatta psikososyal stresten kaynaklanabilir. Yani onlarca farklı nedeni olabilir. Fıtıklaşmış bir diskten kaynaklanan radiküler ağrının aksine, mekanik sırt ağrısı genellikle lokalizedir, belli bir bölgededir, belirli hareketlerle kötüleşir ve dinlenme veya fizik tedaviyle düzelir. Daha da önemlisi, akut, ani sırt ağrısı vakalarının büyük çoğunluğu, görüntüleme veya ameliyat olmadan bile haftalar içinde iyileşir. Kendiliğinden bile iyileşebilir. Ama mutlaka beyin ve sinir cerrahisi uzmanına danışmakta fayda vardır. Aşırı tanı riski. Fıtıklaşmış diskler MR'de görülebildiği için, tesadüfen bulunsalar bile genellikle bel ağrısından sorumlu tutulurlar. Bu durum, gereksiz endişeye, aşırı tedaviye ve hatta hastanın semptomlarını hafifletmeyen ameliyatlara yol açabilir. Amerikan Tabipler Birliği, tam da bu tuzaktan kaçınmak için, komplikasyonsuz sırt ağrısında rutin görüntüleme yapılmamasını önermektedir. Sonuç: bel fıtığı, fıtıklaşmış bir disk, özellikle bir sinir köküne baskı yapıyorsa bel ağrısına neden olabilirken, çoğu bel ağrısı bel fıtığından kaynaklanmaz. Bu ikisinin karıştırılması yanlış teşhis ve uygunsuz bakıma yol açabilir. Hem hastalar hem de klinisyenler için, sadece taramadaki görüntüyü değil, hastayı tedavi etmek çok önemlidir. Doğru değerlendirme, klinik korelasyon ve hasta eğitimi, sırt ağrısını akıllıca ve etkili bir şekilde yönetmenin anahtarıdır. Doğru tanı doğru tedaviyi ve memnuniyeti getirir.